Arkadaşlar, bu videomuzda Dan oynuyoruz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Dur bir dakika, şurada bir şey göster. Ne oldu? Ne? Bu ne? Ne alaka ikisi? Bu ne? Tamam. Ha, isim yazacağız değil mi? Şuraya Tunahan. Nerede? He, han. Ezberledim kendi ismimi. İsim giyiyor. Tamam. Tamam. Ya tamam, çıkıyoruz o zaman. Çık diyor bana. Dur bir dakika. Ha, isim. Süpermen yazalım. Süperman. Dur. Ben. Tamam. Hadi ol yani. Ya almayacağım. Nasıl ya? Arkadaşlar, ben hemen gelip geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Hemen hikayeye başlayalım. Evet, buradaydım. Oyna diyorum. Dan. Aşama 8-2. Ne? Ah, niye vuruyorsun? Seni döverim. Gel. Aduket. Dur, yapamadım. Gel gel. Hadi bakayım. Bik. Hadi bakayım. Daha gelirsiniz. Şak. Bak. Öleceksin yani. Burada savaş çıkıyor arkadaşlar. Ha. Ha ha ha. Bebeler. Bak. Berk. Dark. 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 Hepsini öldürdüm. Dur bir dakika, gizli yarış var mı? Ya zıplayıp çukur falan yok mu? Dur bir dakika. Yokmuş. Gel lan, sizi de vereceğim. Gel. Gel gel. Bak. Ya. Gel la. Şak. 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 Pat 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 pat. Pat. Pat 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 pat. Pa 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 pa. Bip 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 bip. Bip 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 bip. Bip. Aa.
Öldürdüm. Ne ya? Aşağıda ne var? Çok merak ediyorum da var. Dur bir dakika. Ha. Ne? Gizli geçit var mı? Şuraya gidelim. Yok. Hop. Hop hop. Aa, kırdım. Ne oldu? Evet arkadaşlar, geri gidelim. Bak. Olmadı ha. Kırdık da. Bak bak bak. Gizli yer buldum. Hadi çıkabilirsem. Dur. Orada şöyle çıkabilirim. Hadi be, olmadı. Buraya nasıl gideceğiz o zaman? Hadi be. Ucuyla. Arkadaşlar yapacağım bunu. O paraları almalıyım. Aa, aldım. Ne? Oh. Of. Şak. Şak. Ek. Uk. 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 Tamam, aldık. Şak. Bak. Şimdi şöyle zıplarsak ölürüz. Bakalım ne varmış. Kapıyı çaldık. 200'lük can varmış ama paramız yok. Çık. Ne var üstünde? Ay. Ya şey bıkmadınız mı ya? No. <laughs> Bak. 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 Hemen. Of, bura düşecek sandım. No. Hadi bakayım. Da da gatu. Çak. Şak. O attığı mermiler sana nasıl değiyor? Hop. Ha ha ha. Ay, su var. Su yokmuş be. Gel lan, gel gel. Bakın. Leke leke baba leke baba. Hadi vur vur hadi. La la la. Fuck.
Öleceğim oğlum. Hah. Oh be, ölüyordum var ya. Aa, üstten gitseymişsin. Ah, yine bir düş. Oğlum siz arada bir geliyoruz diye. Gıdım canı var. Ok. Ok. Ay, suya düşseydi var ya ölürdüm. Ay ay. O kadar zor oynamalıyım ki. Yani basit, tasarruflu oynamalıyım. Uf, uf, uf. Ay düşüyordum. Üçünü birden öldürdüm. Bak işte yine bir şeyler çıkacak. Bak şu sandıktan falan bir şeyler yiyecek. Hoppa. Orada bir tane çıkamadım. Ya dövüş. Bak. Dövüş. Bak. Dövüş yani. Dövüş çıkacak bak. Yani o kadar oynadım ki. Dur gel. Dur bir dakika. Ha tamam olmuyormuş. Evet evet. Bir şey gördüm orada. Bulut var. <laughs> Hoppa. Hoppa. Hop hop. Aa niye olmadı? Biz devam edelim. Aa. Gitmemeliyiz. Paramızı biriktirmeliyiz. Bak. Aa dur bir dakika. Bir şey geldi. Ya ciddi misin? Ben boşa mı geldim buraya? Hay dur. Ya saldırı olmasın artık yani. Ah, öleceğim. Öleceğim. Şu parçacıkları topla. Çok iyi yaptım ya. Üf. Şu parayı toplayak. Bir daha gelemiyoruz zaten. Ah, şu parayı al. Tamam. Bir şey yokmuş. Tamam. Aduket çok olsun. Ya niye böyle? İlla ki bir yerden mi gitmemiz lazım? Hop hoppa. Dövüş elma yedim ama hiçbir can vermiyor.
Geberir. Şok. Bunlar çok basit. Bak. Çak. Bak bak. Bak buradayım. Bak. Buradayım. <laughs> Lan gel. Ah be. Ah. Üf. Sinir bozuldu. Ya dövüş. Bu şeyler olduğu zaman dövüş olur bak. Bir yerde dur. Aa. Oha. Nereye geldim ben? Aha. Upa, upa, upa. Gelme bir kere de gelme. Bak bak. Buradayım. Gelmiyorum oğlum. Siz kör müsünüz? Lo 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 lo. Lan gelme gelme. Gel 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 gel. Şak. İkinizi birden öldürdüm. Bak. Ha ha ha. Saklanıyorum. Bitti, kaç dakikalık oldu? Ay. Bir şey var sandım. Of elma. Hoppa. Hoppa. Ya. Paracıklarım gitti. O kadar 325 tane var neyse. B B B B B B B B. 1 TL artı. Neden? Aha. Ba. Ya öleceğim ha. Ay. Hiç fark etmedim ha. Neyse. Bazenler para çıkabiliyor içine. Ya öldüm zaten. Öldüm öldüm. Hop bak. Ah, öldüm. Aa, öleceğim. Ah. Gel lan. Gel. Öldüm. Ücretsiz. Çok iyi oynamıştım be. Oha, ta nereden başlatıyor oyun. Neyse ki çok gitmedim. Öl. Bunlar niye böyle kask giymiş? Çok kötü olmuş baksana. Abi.
Nasıl ya? Orada nasıl düşerim? Hop. Hop. Bak. Bak bak. Burada ölmüştüm arkadaşlar. O yüzden çok iyi vuracağım. Kuku. Bak. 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 Herkes birden öldürdü. Gel. Gel gel. Gel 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 gel. Hepiniz birden öldüreceğim. Gel. Gel. Sen de kaçma pompalı. Ne varsa elde işte. Aha geliyor bizimki. Gel lan. Aha öldürme. Bu hızlandırıyorum şu an. Oh be. Ay düşeceğim sandım. Bir dakika. Oh. Yok artık. Yani bir savaşta bir vuruşta ölürüm. Ölürüm. Düştüm. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Abone olmayı, like yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Ah be.